Almanya'nın eski başbakanı Angela Merkel, UNESCO Barış Ödülü'ne layık görüldü. Merkel, ülkesinin kapılarını mültecilere açtığı için Barış Ödülünü alacak. Dünyanın sanat eseri tescilli ilk NFT'si Atatürk'ün fotoğrafı oldu. NBA'de oynayan ilk Türk basketbolcu unvanını elde eden sporcumuz Mirsad Türkcan'dır. Yaptığı 35 maçtan sadece 4'ünü kaybeden Boğaz'ın Boğası lakaplı boksörümüz Sinan Şamil Sam'dır. İlk olimpiyat oyunları 1896'da Yunanistan'da yapılmaya başlandı. Türkiye'nin ilk özel arboretumunu kuran, lakabı Toprak Dede olan Tema Vakfı kurucusu Hayrettin Karaca'dır. Türkiye'nin en yüksek rakımlı rüzgar enerji santrali Van'ın Gevaş ilçesine kurulmuştur. Sosyal öğrenme kuramı ve öz yarar teorisi üzerinde çalışmalar yapıp Temmuz 2021'de vefat eden psikolog Albert Bandura. Dünyada renk otoritesi olarak kabul edilen Pantone, 2022 yılın rengine, mavinin farklı bir tonu olan Very Peri adı verdi. Google'da dünyanın en saçma binası olarak ilk sırada çıkan Kahramanmaraş'taki 18 katlı İl Özel İdare Binası yıkıldı. Hareketli resimlerin mucidi olarak bilinen GIF formatının yaratıcısı Steven Willite yaşamını yitirdi. Mart 2022'de Cezeri'nin Olağanüstü Makineler sergisi Diyarbakır'da gerçekleşti. Akrep Nalan olarak bilinen Füsun Nalan Açın, Mart 2022'de vefat etti. 94. Oscar töreninde Pakistan kökenli İngiliz aktör Riz Ahmed The Long Goodbye kısa filmi ile Oscar ödülü alan ilk Müslüman oldu. Dünyanın en uzun boylu kadını unvanıyla Guinness Rekorlar kitabına giren kişi Rümeysa Gelgi'dir. Türkiye'nin ilk çay kütüphanesi Rize Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde açıldı. Nisan 2022'de Twitter'ın yeni sahibi Elon Musk oldu. 94. Oscar ödüllerinde attığı tokatla gündem olan Will Smith, 10 yıl boyunca Oscar'a katılmaktan men edildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İngiltere'de açılışını yaptığı Cambridge Camii, Avrupa'nın ilk doğa dostu camisi oldu. Anadolu'nun ilk Türk camii, Menuçehr Camii'dir. Uzayda yetiştirilen ilk çiçek kirli hanım çiçeğidir.
2019 ila 2023 yılları arasında 11. Kalkınma Planı uygulanmaktadır. 58. Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi film ödülünü Ferit Karahan'ın yönettiği Okul Tıraşı filmine verildi. 58. Antalya Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü Tarhan Karagöz aldı. En iyi kadın oyuncu ödülünü ise Nihal Yalçın aldı. Türk sineması ilk yönetmeni Fuat Uzkınay. Bayrak şairi olarak bilinen Türk şair Arif Nihat Asya. 10 yaşındaki Türk kızı Talya Özdemir, Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nden hitap eden en genç Türk oldu. Türkiye'nin ve NATO'nun ilk Türk jet kadın pilotu Leman Bozkurt Altınçekiç. Özge Karabulut, Türkiye'nin ilk kadın taarruz helikopter pilotu olarak tarihe geçti. İnsan İnsana Sohbetler, Öğretmen Olmak, Öğretmenim Bir Bakar Mısın, Var Mısın adlı eserleri yazan, 2021 yılı Şubat ayında vefat eden ünlü psikolog Doğan Cüceloğlu.
Dedi. Sen hüzünlüsün diye dünya durup sana yol vermeyecek.
Aşıkların ve imparatorların şehri olarak bilinen Sağlasos Antik Kenti, Burdur ilimizdedir. NASA'da görev alan ilk Türk kadın bilim insanı olan, ODTÜ'de astrofizik ana bilim dalını kuran, Apollo Başarı Ödülü sahibi önemli şahıs Dilhan Eryurt. Dünyanın ilk ressam robotu AIDA. Tüfek icat oldu, mertlik bozuldu, sözünün sahibi Köroğlu. Tarkan filmleri ile tanınan 200'e yakın Yeşilçam filminde oynayan, Temmuz 2021'de vefat eden önemli sinema sanatçısı ve yönetmen Kartal Tibet. 2022 Dünya Atletizm Şampiyonası ABD'de düzenlendi. Mustafa Kemal Paşa'yı Samsun'da ilk karşılayan Mahmut Ekrem Bey olmuştur. Devlet Şeref Madalyası Türk tarihinde ilk kez İsmail Hakkı Karadayı'ya verilmiştir. Türkiye tarafından üretilen ilk denizaltının adı Piri Reis. Bilgisayarın olmadığı bir çağda ilk bilgisayar algoritmasını geliştiren, dünyanın bilinen ilk bilgisayar programcısı Ada Lovelace. Olympus Mons, Güneş sisteminde bilinen en yüksek volkan ve en yüksek dağdır. Mars gezegeninde olup Everest'in yaklaşık 3 katı büyüklüğündedir. Türkiye'nin NATO üyeliği konusunda üçlü memorandum imzaladığı iki ülke, Finlandiya ve İsveç. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile 47. Milli Parkımız olan Derebucak Çamlık Mağaraları Konya'dadır. 2022 NATO Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi Madrid'de düzenlenmiştir. Nisan 2022'de ikinci defa Fransa Cumhurbaşkanı olan kişi Emmanuel Macron.
Türkiye'nin ilk insansız muharip savaş uçağı, Bayraktar Kızılelma. Yasemin Adar, olimpiyat tarihinde kadınlar güreşte madalya kazanan ilk kadın güreşçimizdir. Bronz madalya alarak bu başarıya imza atmıştır. Ferhat Arıcan, olimpiyat oyunları tarihinde jimnastik branşında ilk madalyamızı elde eden jimnastikçimiz olarak tarihe geçti. Bronz madalya ile bu başarıyı elde etti. Hakan Reçber, 2020 Tokyo Olimpiyat Oyunlarında bronz madalya alarak 2020 Tokyo'da ilk madalyamızı alan sporcu oldu. Olimpiyat tarihinde okçulukta ilk altın madalya kazanan sporcumuz Mete Gazoz. Türkiye boksta olimpiyat tarihindeki ilk altın madalyasını Busenaz Sürmeneli ile 2020 Tokyo Olimpiyat Oyunlarında kazanmıştır. İstiklal Marşı'nın ilk yayımlandığı yerel gazete Açık Söz. Yayımlandığı ilk resmi gazete Hakimiyeti Milliye. Yayımlandığı ilk dergi Sebilürreşad dergisidir.